AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Kızılcahamam'da gerçekleştirilen 32. İstişare ve Değerlendirme Toplantısı ile ilgili konuştu. Terörsüz Türkiye Komisyonu ile ilgili açıklamada bulunan Çelik, Meclis Başkanımızın takdirinde bir konu ama zannediyorum çok haftalara sari olmayan günler içerisinde öyle bir komisyonun kurulduğunu hep beraber göreceğiz diye konuştu.
Meclis Başkanımızın takdirinde, yani Anayasa Komisyonu değil, şeyi diyorsunuz. Terörsüz Türkiye Komisyonu diyorsunuz. Terörsüz Türkiye Komisyonu ile ilgili olarak o Meclis Başkanımızın takdirinde bir konu ama zannediyorum çok haftalara sari olmayan günler içerisinde öyle bir komisyonun kurulduğunu hep beraber göreceğiz. Tabii burada esas olan PKK'nın feshi ve silahların teslimi, imha edilmesi süreciyle ilgili olarak komisyonun dayanak oluşturması, meclisin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir göz olarak devreye girmesi şeklinde. Bunu daha önce de ifade ettim. Bu sürecin birçok kısmını dünyadaki pek çok örnekle şey yapıyorlar, mukayese ediyorlar. Bu mukayeselere baktığınızda aslında bunlar birbirini direkt karşılamıyor. Örneğin bu süreçte herhangi bir üçüncü göz yoktur. Yani dünyadaki pek çok süreçte bir başka ülke üçüncü göz olarak devreye girmiştir. Burada herhangi bir üçüncü göz yoktur.